Ah, Allah inakları aldık mı ya? Anam. Ha, öyle makam aracı mı olur ya? Kolay gelsin Seval.
Aa, hoş geldin Niyazi abi.
Hoş bulduk.
<laughs>
Ben şey soracağım sana ya.
Heh.
Sen dans etmeyi bilip durun mu?
Ay bilmem mi? Dans benim işim. Oryantal falan.
Allah canını almasın onu demiyorsun ya. Öyle vals mals tango mango bilip durun mu?
Ay onu da bilip durum.
O zaman beni öğretebilir misin?
Ay öğretmem mi? Öğretirim tabii.
Vallahi mı? Acaba becerebilir miyim ya? Ha?
Ay becerirsin, niye beceremeyesin? Deneriz.
Beceririm değil mi? Tamam.
Hadi gel. Hadi.
Hadi madem.
Hadi gel. Koy elini beline. Dik dur.
Dik durdum.
Gözlerime bak. Hı. Öyle değil. Düzgün. Hı. Sağa gidiyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bak şimdi. Bak. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ha ben buradayım.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Tamam.
Aha.
Yerimize döneceğiz.
Hı hı.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Sen niye geldin lan?
Sana ne lan? Sibel'e hediye getiriverdim. Sen niye geldin?
Ben de.
İyi.
Bir. Geç. Dans mı ediyor lan onlar?
Süper. Oldu işte. <laughs>
Yavuz bir siyasetçi olduğum için çabuk kavruyorum.
Hop. Geliyorum.
Aa, şunlara bak ya. Ben daha fazla bakamayacağım ya.
Yok gari. Niyazi'ye bak.
Ah, Niyazi. Ayıp ben yaptığın.
Vallahi arkadaşlar bu sefer Hüsnü'yle Yusuf resmen dünürü veriyorlar gari ya.
Hem de ne cünürler.
Hele Yusuf'un kızına koskoca Sibel Can'ı istediverdiler ya.
Tabii tabii ben duyuverdim zaten. Eğer çağırırlarsa Düğünde de iki tane şarkı söylerin dedi.
Eğer Sibel Can dediyse geliyi de şarkıyı söyleyiveriyor, göreceksiniz.
Tabii. Tabii tabii. Düğün olursa.
Allah Allah. O ne demek lan şimdi?
O ne demek şimdi? Ya Osman amca bunlar bir türlü evlenemiyor ki.
Yok arkadaş, bu sefer her iki taraflı, katmerli, dört başı mamur güzel bir düğün edivecekler. Göreceksiniz. <laughs>
Sibel Can isteyiverdi ya lan kızı.
Yalnız bu sefer var ya kimse masraftan kaçamayacak. <laughs>
Vay be. Niyazi'ye bak. Arkadaş dedik, bağrımıza basıverdik. Daş çıktı. Biz seninle kavga ederken o aradan sıyrılıvermiş, Sivale almış, götmüş. Yazık.
Ondan bize kızıp duruyor demek ki. Ben sevip duruyor deyince bana kızıp duruyor. Sen sevip deyince sana kızıp duruyor. Lan meğer göz koyuvermiş bu benim akide şekerime. Çakal.
Benim Sival'le işim olmaz bundan sonra Hikmet.
Benim de olmaz lan.
Emme Niyazi'yle daha işim bitmedi.
Benim de bitmedi. Seçim zamanı gelecek benim yanıma. O isteyecek. Ben ne edeceğim? Pışık edeceğim. Avucunu yalan.
Selamun aleyküm, günaydın arkadaşlarım, kardeşlerim benim. Nasılsınız bakayım?
İyiyiz Niyazi. Sen nasılsın? İyi misin?
Eyin eyin, bomba gibiyim bugün.
Hayırdır? Neye böylesi acaba?
Yeni yılın ilk günü ya, böyle bir heyecan var içimde, böyle bir gımıl gımıl içim.
Nereden geliyorsun sorabilir miyim acaba?
Bünyamin arabayla acık turlayıverdim ya.
Pek şıksın.
Sağ ol. Eve uğradım da üst baş değişiverdim. Ha?
Başka ne ettin peki?
Başka ne mi ettim? Hiçbir şey etmedim lan. Ne edeceğim evde?
Emin misin? Bir şey etmedin mi?
Bir düşün bakayım.
Lan bir şey yapmadım diyorsun işte. Allah Allah. Ha bir de çişim gelivermişti de. Hazır eve gitmişken bir de helaya gidiverdim. Onu da mı söyleyiveren? Allah Allah. Tövbe tövbe ya. Bir de hesap mı edeceğiz lan size bu yaştan sonra muhtemet gibi? Hayret bir şey ya. İyi günler arkadaşlar.
İyi günler Niyazi, hoş geliverdin.
Niyazi iyi günler de arkadaş.
Hoş bulduk.
Bu resmi makamı neden boş bırakıp durun sen ya?
Böyle resmi tatil ya. Acık yatıverdim gari ya. Çalış çalış nereye kadar? Biz de insanız sonuçta ya.
Lan Niyazi beni bak. Bir şey diyeceğim sana. Bu Yusuf emmi ile Hüsnü emminin dünürcülük işi ne olacak lan?
Ya arkadaş benim kafa sütlaça döndü gari ya. O işi bilse bilse Cemal bilir. Bu işi Cemal çözer. Ben de Cemal'in arkadaşı olarak onun her türlü kararının arkasındayım gari. Ha aksini düşünen varsa hindiden söylesin, külahları değişiveren onlar. Ha hatta bak. Aha. İşte külah. Burada durup durur. Gelsin değişiveren.
Artiste bak ya. Artiste bak. Havalara bak.
Ben göstereceğim ona külahı. Külahları değiştireceğim de daha zamanı değil.
Sıddık, bir çay ver lan.
Vereceğim ben sana çayı, vereceğim. Dur bakalım nasıl bir çay ver.
Aa, ne oluyor bu?
Ne anlatıyor ki acaba bu kadar komik?
Vallahi bence bir şey anlatmıyor. Doktoru gıdıklıyorum.
Sus kız, ne biçim konuşup durun? Belli ki eniştene iyi geliyor.
Yaşlar geldi gözlerimden, yeter.
Bitmedi daha. Ama benim bu salak kayınço da o torbanın yanlış tarafını <laughs> açınca <laughs> arabada gitti ya oldu.
Öldüm gülmekten. Nasıl komik bir hayat hikayesi bu.
Daha bunlar ne ki ya? Bunlar da Brahman, Brahman.
Brahman. Brahman nedir?
Brahman nedir? <laughs> Brahman vardı diye dizilerin, filmlerin başında özetin özeti.
Aa, fragman. Hı. Seni anlıyorum.
Yaşa, yaşa ya. İşte o dediğindir aynen.
Hmm.
<laughs>
Evet. Daha sonra uzun uzun anlatırsın. Şimdi dışarıda ne var? Hasta var. Onları bekletmeyelim.
Allah Allah, bitti mi ya?
Evet.
Vallahi ne çabuk bitti. Ben hiçbir şey anlamadım yani. Sen bayağı <laughs> kendin güldün, eğlendin. <laughs> Senin psikoloji düzeldi, psikolojin de. Benim yani geldiğimde araba yoktu. Araba gittiydi. Şimdi gidiyorum yine araba gitti ya. <laughs> Yani anlamadım hiçbir şey.
Hayır. Ben sana bir sonuç söyleyeceğim. Tabii ki. Arabanı geri almak istiyorsan git ve al.
Sahi mi ya?
Evet. Sen çok kararlı birisin. Bu kararlılıkla gidersen arabanı geri alabilirsin. Sakın vazgeçme. Yollar. Her yolu dene.
Arabanı geri iste. Arabanı geri iste. Bunu başaracağına ne yapıyoruz? İnanıyoruz.
Sahi mi diyorsun ya? Vallahi
Evet. Parasını ver. Arabayı al.
<laughs> Vallahi çok fena şey oldum ya böyle. Gaza geldim.
Olmazsa tekrar gelirsin. Tekrar konuşuruz. Sana yeniden çözüm yolları buluruz.
Vallahi gaza geldim ya siz böyle deyince çok teşekkür ederim. Bir şey var mı? Kartınız var mı?
Evet, var. Buyurun.
Ha kart. <laughs> Aynı mı?
Aynı mah dinler.
Tamam ben yine ay diyeyim. Ay gibisiniz sen. Kaçayım ben. Hadi görüşürük. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
İyi günler, iyi günler. Sağlıklı günlerle.
Allah Allah. Şey mi yapayım, arayıp mı geleyim, aramadan mı geleyim? Ha tamam o zaman şey arar gelirim. Hadi çok teşekkürler. <laughs> Tamam tamam. Sağ ol.
Ne yaptın lan içeride doktora?
Nurten seans yaptık ya.
Nasıl seans öyle öyle? Sinir gazı yutmuş gibi kah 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 kahlara boğuluverdi kadın. Ha?
Allah Allah. Ya Nurten yani ben komik bir insansam insanlar bana gülüyorsa benim günahım ne ben anlamadım ya.
Hadi yürü lan, eve gidiyoruz. Yürü yürü yürü.
Ay vallahi pes yani Nurten ya. Beni doktordan kıskanıyorsun ya. Hayır anlamadım. Daha ne istiyorsun? Psikolojim bozuk girdim. Şimdi iyi çıktı psikolojim. Hala bir şeyler diyorsun ya.
Kaan Yontar gelsin.
Ay hiç gerek yok gerçekten. Bu kahkaha terapisi bana çok iyi geldi. Hadi gidelim hadi.
Hadi yürü lan yürü. Hadi yürü.
Allah canınızı almasın.
Kaan Bey teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Bir şey değil, iyi akşamlar. Geçmiş olsun Bünyamin.
Sağ ol Kaan, sağ ol. Allah razı olsun ya. Bana bak, arabana iyi bak.
Ya boş ver artık arabayı ya.
İyi bak arabana. Tamam. Hadi.
Boş ver, doğru diyor. Hadi güle güle. Hadi akşam yemeğine anca hazırlanacağız çabuk.
Niye hazırlanıyorsunuz gene ya?
Akşam Hüsnü abilere gideceğiz ya yemeğe.
Ya gene mi gidiyoruz? Ne oldu ya?
Cemal'le Gamuran için.
Ya Nurten anlamıyorsunuz mu? Ben bak doktorluk olmuşsun, hastanelere gitmişsin yani. Ben bunlar için yani böyle bu durumlara girmek zorunda değilim Nurten ya. Ben gelmiyorum.
Aa, olur mu canım öyle?
Vallahi öyle bir olur ki Nurten. Gelmiyorum diyorsam gelmiyorum ya. Allah Allah. Bunun yüzünden, Cemal'in yüzünden devamlı ben Hüsnü'nün suratını görmek zorunda değilim Nurten. Hem doktor ne dedi? Arabanın peşinden git dedi yani Nurten. Lütfen yani. Niyazi'yi arayacağım ben, işlerim var, konuşacağım. Biz hadi gidin. Ne yapıyorsanız yapın.
İyi lan tamam.
Bana bak gelirken kayınbabamın arabasının anahtarlarını getir.
Tamam ben getiririm.
Alo. Ha. Efendim Bünyamin.
Ne yaptın? Uyum sağlayabildin mi arabaya? Ne yaptın?
Ha. Vallahi pek tarzım değil ama gezip durun işte. İlk heves.
Oğlum bir şey yapmadıysan, beğenmediysen arabayı bir görüşek ya. Uygun fiyata alayım arabayı senden.
Yok lan yok. Satmayı düşünmüyorum hindi.
Ya Niyazi öyle hemen kestirip atma ya. Bir konuşak, görüşek, yüz yüze bir görüşelim. Neredesin sen?
Azma'a geldim hindi. Ya bu konuşacak bir şey yok. Satacağım zaman konuşuruz işte. Hasreten söylüyorum.
Tamam ben de sana hasreten Niyazi. Hadi görüşürük.
Hadi yallah.
Vazgeçmek yok Bünyamin. Asla vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim.
Bahçalarda kumdarı aman ben istemem o yari. Olursa o kız olsun aman on parmağı kınalı. Olursa o kız olsun aman on parmağı kınalı. Aman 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 da ben dayanamam. Sen küçücüksün de ben güvenemem. Aman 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 da ben dayanamam. Sen küçücüksün de ben güvenemem. Aman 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 da ben dayanamam. Sen küçücüksün de ben güvenemem. Aman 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 da ben dayanamam. Sen küçücüksün de ben güvenemem.
Aferin lan.
Bravo Mansur.
Kardeşim.
Sağ olun lan.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya şöyle ben de geçeyim şu Niyazi'nin yanına ya. <laughs> Oturun buraya oturun da ben de seninle azıcık konuşak ya Niyazi.
Vallahi ben de tam kalkmak üzereydim Bünyamin. Ya istiyorsan benim yerime otur, istiyorsan oturduğun yerde kal. Hadi iyi geceler size.
Niyazi, nereye gidiyorsun sorabilir miyim acaba?
Ya vallahi dün geceden beri ayaklarıma kara sular indi arkadaşlar. Organizasyon yapacağım diye perişan oldum ya. Acık da işim var, onları halledip hemen yatıvereceğim. Hadi haseten iyi geceler size.
İyi geceler, iyi geceler Niyazi.
Hadi iyi geceler.
Oldu. Neyse ben de kaçayım ya. Bayağı oturdum. Hem Niyazi'yle konuşacaktım. O gidince artık bir anlamı yok yani. Oldu.
Oldu.
Hadi. Hadi. Hadi oldu. Oğlum dur Mansur ağzıma sokacaksın ya sapını. Hadi oldu.
Nasıl?
Hadi hadi. Şuna bak şuna ya. Nasıl kalkıyor bak. Bütün debriyajı baskı balatayı bitirdi ya. Nereye gidiyor bu ya? Bakayım sen dur bakayım.
<clears throat> Artık baksan mı Sultan anneciğim bir?
Yok oğlum yok. Hindi olmaz. Acık biraz daha vakit geçiversin. Hindi senin arkandan hemen gitmiş gibi olurum. Andan sonra acık bekleyem.
Ne yapıyorsunuz burada?
Görmüyor musun? Oturup dururuz işte.
Niye oturuyorsunuz ki bu soğukta?
İşimiz var kızım. Acık onu bekliyoruz. Acık vakit geçsin diye onu bekliyoruz gari. Sen nereye gidiyorsun bu saatte?
Yürüyeceğim babaanne biraz.
Yürüyeceksin mi?
Ha.
Bu saatte. Yalnız mı gideceksin?
Yalnız gideceğim babaanne, kiminle gideyim ki? Hadi ben biraz yürüyüş yapıp geliyorum. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun ya.
İyi akşamlar. Sağ ol.
Buyursunlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay ben burayı çok seviyorum Niyazi. Dereye bak, yağmurda nasıl coşmuş.
Manzara olsun diye kapakları açtırıverdim.
<laughs> İlahi.
Ben de pek seviyorum. Hem kimseler de bilmiyor ya burayı, kafa dinlemek için pek güzel oluyor.
Evet.
Buyurun.
Aa, ne güzel çiçekler. Sen mi hazırlattın masayı böyle yoksa?
He, beğendin mi?
Beğenmek ne kelime. Niyazi sen ne kadar ince bir insansın. Bayılıyorum senin bu inceliklerine. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Ben de öyle çıkarıveren. Ha.
Canım canım.
Sen birini mi bekliyorsun?
Olur mu canım öyle şey? Bu akşam ikimiz baş başayız.
Bence de böyle daha güzel.
Sen bana az bir müsaade ediver. Ben garsona bakıp hemen geliveren.
Ha tamam tabii.
Bana bak. Ben bir kemancı çağırıverdiydim de geç kalıverdi herhalde. Gelirse sakın içeri ama tamam mı? Bana haber et. Ben içeriden keseceğim seni. Hadi bakalım.
Ulan Niyazi. Sen görürsün şimdi. Telefon bozulacak ya.
Sultan anneciğim epey vakit geçti. İstersen artık konuşsan diyorum.
Telefon çalıyor.
Ben getiririm tamam.
Sağ ol oğlum. Alo.
Sultan Ana mı?
He, benim. Sen kimsin?
Sen benim kim oldum boş ver. Şu anda nişanlın Niyazi, torunun Nihal'le Değirmen restoranında yemek yiyor.
Kimsin sen lan?
Bir dost.
Olmaz olsun senin gibi dost.
Allah Allah, iyilik de yaramıyor ya.
Tövbe tövbe.
Nasıl aksi kadın ya?
Yürü gidiyoruz gari.
Sultan anne Gül'le konuşacaktın hani.
Hindi daha mühim işimiz çıktı gari.
Aa, Sultan anne.